Shiba Coin'i haberler değil, analizler değil, ne kurtaracak arkadaşlar? Yakımlar kurtaracak. Bugün yakımlardan bahsedeceğiz.
Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Fiyat tahmininden bahsedeceğiz. Yakım işlemlerinden çok fazla swap'tan bahsedeceğiz. Çertik'te de çok güzel bir işlemler olacak arkadaşlar. Bunların hepsinden ayrıntılarıyla sonuna kadar bahsedeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sağda solda gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten Shiba ne hallere geldi arkadaşlar, gördüğünüz mesela düştü ama ne kadar yükseleceğini birazdan anlatacağız arkadaşlar. Yakındır zaten yükselmesi. Mesela BTC ile aynı orantılı gidiyor. Hareketli ortalamayı görmüşsünüz zaten. Hepsi aynı bir şekilde gidiyor. Fark ettiyseniz en fazla mesela Shiba Coin hani fazla düşmüyor. Yükseldiği zaman da en fazla Shiba Coin yükseliyor. Bu hafta mesela çok güzel bir yükselişler olacak. Bu habere bakalım mesela. Shiba Coin niye fiyatını arttırmıyor? Alt tarafı oku diye yazmış arkadaşlar. Bir hemen okuyalım. Neden mesela ATH'sini daha geçemedik? Onu okuyalım arkadaşlar. Zaten tonlarca soru ve belki de endişe görebiliyorum. Bu yüzden insanlar onu vurgulamaya başlamadan önce konuyu ele almak istiyorum. Başlamadan önce kötü İngilizce kullandığım için özür dilerim. Bu benim ana dilim değil. Bu konudaki görüşüm sınırlı bilgi ile özneldir ve yanılıyor olabilirim ama işte düşüncelerim. Bence bu arkadaş gerçekten de güzel şeyler söylüyor. O yüzden yatırım tavsiyesi falan yasal işlemlere girmek istemiyor. Bakın kesinlikle dinleyelim. Ben az önce okudum. Gerçekten bir haber niteliğinde, bir altın değerinde gerçekten de bu <laughs> yazdığı şeyler, hemen bakalım. Son birkaç gündür SHIB fiyatını izliyorum. Direnç seviyemiz 6 tane 0.90'da oturuyor. DEX araçları sayesinde yalnızca birkaç satış emriyle karşılaştığımda 50 alış emri görebiliyorum. Bu birkaç satış emri balinadan geliyor. Neden? Balinalar onu satıyor ve biraz para kazanıyorlar. Son olarak yeterince satın alma talebi var. Böylece sattıklarında fiyat düşmeyecek arkadaşlar. 10 trilyon Shiba jetonunun üzerinde oturuyor olsaydınız siz de bir miktar para kazanırdınız. Gerçekçi olalım. Bazı yatırımcılar Shiba'yı çok erken satın aldı ve büyük çantaları aldı. Bazı geliştirici ve son büyük balina Hint Covid yardım fonu. Hani Hindistan'a yardım fonu göndermiştik ya, ondan bahsediyor arkadaşlar. Zaten Hindistan'da hani Shiba Coin'in artık ne kadar güvenilir bir şey olduğunu gördü ve elindekileri satmıyor. Hani zaten bir yakım işlemi gibi bir şey ama satarsa da inanın arkadaşlar Shiba Coin bir seviyesine geçecek ve çok güzel şeyler olacak. Bakın neden en yüksek seviyesinde satmadı arkadaşlar Hintler? Neden en yüksek seviyede satmadılar? Bakın ne kadar çok güveniyorlar, o fiyatlarda satmadılar. Neden ATH'de satmadılar? Birçoğu yaptı ve bu yüzden Bitcoin çöküşüyle birlikte büyük bir düşüş gördük. Piyasa değeri ve gerçek likitliğin düşündüğünüz gibi bağlantılı olmadığını anlamalısınız. Fiyat neredeyse sıfıra inmeden ATH'den para kazanamadılar. Hareketlerini çok stratejik oynamalılar ve bunu çok iyi yapıyorlar, inan bana. Shiba Inu token hala çok yeni ve büyümemiz inanılmaz. Sadece birkaç ayda Birkaç bin kişiden neredeyse 600 bin kişiye. Bakın arkadaşlar ne kadar çok reklamlar olduğunu görebiliyoruz. Büyük iş adamları, küçük iş adamları sürekli Shiba'ya geliyor. O kadar rakamdan mesela 600 bin kişilik bir kocaman bir Shiba ailesi olmuşuz. Shiba Coin bilgilendiricisinden bu da çok güzel bir haber arkadaşlar. Bakın 570 milyon dolarlık toplam değer kilidi. Bak gerçekten bu bir çılgınlık. Sadece saat 12 saat içinde gerçekleşmiş Shiba Swap'ta. Yani bu çok güzel bir şey. Mesela düşünsenize bu sene sonu ne kadar artacağının mesela bir göstergesi bu. Mesela şu an 21 Temmuz'da güzel bir parti yaşanacak. 19-21 arası Shiba'da ben çok güzel şeyler bekliyorum. Zaten fark ettiyseniz hareketli ortalamada sürekli sürekli aynı yerlerde in çık in çık sürekli zigzag yapmış. Ama bu yakın zamanda göreceğiz mesela şu an fazla bir iniş oldu. Yani direkt pump yapması gerçekten kaçınılmaz. Shiba yeni coin fiyat tahmini 2021 ve daha fazla listelenmeden sonra yükselecek mi? Gerçekten bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi fiyat tahmini bizim 2021 yıl sonumuzda neler olacak? Daha Eylül'ümüz var, yani Kasım var, Aralık var arkadaşlar. Hani beklememiz gerçekten yani bizim için fayda sağlayacak, güzel bir şey olacak. Bakın Shiba Inu coin çeşitli yatırımcılarından inanılmaz bir yükseliş ve büyük destek alıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hani Shiba Coin hiç mi kötü bir yanı yok? Arkadaşlar diğer coinler de düşüyor. Yani buna baz alarak düşünürsek zaten Shiba Coin fazla bir düşüş sağlamıyor. Hani şu an gerçekten de beklememiz gerekiyor. Panik satışı zaten sakın yapmayın. Kaldıraçlı işlemlerden falan da uzak durun arkadaşlar. Her an bir yükselebilir. Şu an mesela panik satışları, fake atışlar sürekli oluyor. Şuna hemen bakalım. Meme parası zaten bir şaka coin'imiz Binance'da kripto ticaret platformu listelendikten sonra büyük bir artış kaydetti. Madeni paranın diğer ticaret platformlarında zaten bakın Binance'a girdi, aşırı derecede yüksek bir pump yaşandı. Mesela Binance'a girmiş bu coin arkadaşlar. Zaten diğer bir coin artık giremeyecek. Meme coinleri giremeyecek. Yani bunun olması zaten Binance'da ne kadar çok güveni vermiş zaten arkadaşlar. Coinbase'e girdiğinde bile bu kadar fazla yükseliş olmadı ama şu anki okuyacağımız haber gerçekten çok önemli. Madeni paranın diğer ticaret platformlarında resmi olarak listelendikten sonra piyasa değerinin büyük bir darbe aldığı söyleniyor. Son zamanlarda Coinbase Pro'da Shiba Inu platformunda listeleneceğini duyurdu. Ancak ne yazık ki bazı teknik sorunlar nedeniyle ertelendi. Hani Coinbase Pro'da şu an ertelendi olarak gözüküyor ama Coinbase'e baktığınız zaman Shiba Swap da yapabiliriz. O cüzdana aktardığınız zaman hani elini cüzdana bağladığı zaman swap zaten işlemleri oluyor arkadaşlar. Shiba Inu yatırımcılarının hala akıllarında bir soru. Shiba Inu Ay'a gidecek bir sonraki kripto token olacak mı? Bu makale gelecekteki tahminleriyle ilgili tüm gerekli bilgileri sağlayacaktır. Bakın geldik gerçekten de bak çok ciddi altın bir değere geldik arkadaşlar. Şimdi Shiba Inu Coin fiyat tahminleri. Bakın daha önceden de bu site mesela arkadaşlar Dogecoin'de de böyle sürekli sürekli tahminlerde bulunmuş ve gerçekten de %80'i böyle hani tahminleri başarılı olduğunu kendileri de iddia ediyor. Çoğu insan zaten söylüyor. Bakın Doge Killer 2020'de Çok düşük bir piyasa değeriyle piyasaya sürülürken 2021 madeni para kısa sürede ivme kazanır. Bakın çoğu insan söylüyor ki arkadaşlar 2021'de girdi. Hani yakın 2-3 ayda falan girdi diye bahseden insanlar var. Bakın 2020'de zaten girmiş bu coin. Madeni paranın mevcut fiyatı 0.0000868'i dolardır. O zaman Vitalik Buterin değeri bakın arkadaşlar 4.0 yani 18.09'dan 4.03043'e düşürün. Madeni paraları gömdü. Bakın bu gömdü para şimdi neler olacak şimdi? Shiba'nın yeni borsalarda listelenmesi durumunda fiyatın tekrar patlayabileceği ve 4.018 doları bulacağı bekleniyor. Bakın 2-0 atmamız gerçekten bu yıl sonu hani beklenilebilir bir şey arkadaşlar. Zaten gözüken de o. Yani benim görüşüm böyle. Bu sitenin de öyle mesela. Bak yatırımcılarım şimdi olduğu gibi değerini yükseltmek için ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışırlarsa 4-0 hatta 2-3-0 falan atabiliriz arkadaşlar. Bakalım bu yıl sonu ne gibi sıfırlar atacağız? Seneye kaç sıfır atacağız? 3 sene sonra ne sıfırlar atacağız? Hani 2025'e kadar ne sıfırlar atarız? Hani orasını bilemeyiz ama atacak gibi. Şu an mesela diğer coinlere bakın arkadaşlar. 3-4 sene sonra ne oldu mesela, pişman olduk almadık diye. Şu an mesela Shiba Coin gibi bir şey Binance'a girmiş. Bakın demiyorum ki diğer borsalara girmiş. Şu an bu borsaya girmiş. Mesela çok güvenilir bir borsa. Bu borsaya girmesi bile bizim için çok güzel bir şey. Shiba Coin 650 bin kişilik şu an kocaman bir aile, kocaman bir topluluk. Bakın buraya da girerse çok güzel bir yerlere geleceğimiz şu an açıklanıyor. Eğer listelenirsek hey Shiba Army, hadi Watching Guru'ya biraz sevgi gösterelim. Son zamanlarda muazzam bir destek gösteriyorlar ve hatta bizi sitelerinde ilk Ethereum token olarak listelediler. Bakın şu an bunun olması swap işlemleriyle birlikte hani bizi çok güzel bir yerlere götüreceğini zaten belli. Nasıl mesela? Mesela çoğu mesela borsalara girerse, çoğu yerde listelenirse bizim için çok güzel bir şey olur ve gün geçtikçe de Shiba Coin'in böyle hani yükseleceğinin haberidir arkadaşlar. Şu an mesela Bitcoin umarım ki 40 bin seviyelerine gelseydi inanır mısınız 1-0 atma gibi bir şeyimiz arkadaşlar garantiydi, anladınız mı? Yani çok belli. 1-0 attığımız zaman da çoğu insan zengin oluyor. Ki o kadar sıfırları da zaten yakım işlemlerinde falan yakın zamanda da zaten yapılacağını söyleniliyor zaten. Şu an bizim için önemli olan mesela şu yükselişler. Şunlara hemen bakalım arkadaşlar. Düşük. Mesela 3.5 milyar dolar. Şu anki piyasa değerimiz. Eğer ki 4'te olsaydı, 4.5'larda olsaydı zaten 1-0'ı rahat atmıştı. Yakın zamanda da oraya gelecek. O çizelge zaten farklı bir çizelge gösterecek yakın zamanda. Şu an mesela olması gerektiği gibi düşük bir piyasa. Ama yakın zamanda yükselecek arkadaşlar. İlla ki yükselecek. Hep düşüş varsa yükseliş de var. Şuna hemen bakalım. Bakın 30 günlük Yükseliş 5'e geldiği zaman inanın arkadaşlar bir güven veriyor. Bakın şu an 4.68 milyar dolar. 30 günlük düşüş de 3.08. Şu an bir satışlar oluyor ama hala direniyor. Fazla da bir alımlar var. Eğer ki o 2'nin altına inerse bizi zaten böyle bir güveni veriyor dediğim gibi. Bu çizelgede baktığımız zaman zaten 7. ayın 7'sinde 7. ayın 7'sine bakalım hemen. Zaten 4.5'ları görmüşüz arkadaşlar. Fazla da bir düşüş olmamış o aydan itibaren. İnanın diğer coinlere baksaydık diğer coinlerde daha çok yükseliş var. Mesela bu grafiğe baktım, daha çok düşüşleri var. Yani güvenilirliği de zaten Shiba Swap'ta arkadaşlar gördüğümüz gibi %91. Hani çoğu bulgular da zaten daha da çözülüyor. Eğer bir gün böyle 97 olduğu zaman %3'lük mesela şu an. Eğer ki o %65'e 70'e geldiği zaman pancake seviyesine gelmemiz kaçınılmaz. İlk 3'e, ilk 5'e girdiğimiz zaman gerçekten Shiba Coin kaçınılmaz arkadaşlar. Çok güzel bir yerlere geleceğiz o Shiba Swap işlemlerini yaptığımız zaman. Böyle çoğu haberler gelince, güzel şeyler olunca umarım ki yakım işlemleri de zaten gelecek. Hani haberleri böyle biraz biraz da olsa duyuluyor. Hani illa bir yakım işlemleri gelecek arkadaşlar. Benim demek istediğim burada sabredin. Sabreden her zaman kazanır. Sağda ve soldaki videoları görmüşsünüz arkadaşlar. O videolar da gerçekten de çok güzel. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Shiba Coin'in böyle uzaya kadar uçması için arkadaşlar 0.01 dolara görmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Gerçekten topluluğumuz çok güzel büyüyor. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.